Hepinize merhabalar arkadaşlar. Açık Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Şahane bir tarifle yine beraberiz arkadaşlar. Harika kurabiyeler yapacağız. Elma dilimleri. Şahane elma gibi görünen çok güzel bir kurabiye tarifi vereceğim sizlere arkadaşlar. Hemen malzemelerime geçiyorum. Bir su bardağı arkadaşlar pudra şekerim var. Dolu dolu bir su bardağı. Bir adet kabartma tozum, bir adet yumurtam var. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. yüz yirmi beş gram da tereyağım var arkadaşlar. Erittiğim, hazırladığım tereyağımız var. Ve üç su bardağına yakın unumuz var arkadaşlar. Çok az yeşil ve kırmızı gıda boyası kullanacağım. Şimdi hemen çok az bir miktar unumu kabıma koyarak başlıyorum. Bir miktar unumuzu kabımıza koyduk arkadaşlar. Hemen üzerine bir adet kabartma tozumuz var. Kabartma tozumu ilave ediyorum. Bir su bardağı, dolu dolu bir su bardağı pudra şekerim var. Bir adet yumurtam var arkadaşlar. Tamamını akıyla birlikte kabıma ilave ediyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağım var arkadaşlar. Ve yüz yirmi beş gram erittiğim margarinim var. Hemen margarinimi de ilave ediyorum. Şimdi hamurumu karıştırıyorum. Yavaş yavaş kalan unumu da ilave ediyorum arkadaşlar. Karıştırdıkça. Kaşığımı da çıkardım arkadaşlar. Kalan unumu şöyle Evet arkadaşlar, hamurumuz tam kıvamına geldi. Şimdi şöyle bir miktar alıyorum. Ayrı bir kaba arkadaşlar. İçerisine az bir miktar yeşil gıda boyası ilave edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu kalan hamurumuzun da yarısını alacağız. Şöyle. Buna da kırmızı katacağız arkadaşlar. Şimdi üç renk hamurumuz var. Kırmızı, yeşil ve normal kendi renginde olan hamurumuz var arkadaşlar. İki hamurumuzu kenara çekiyoruz. Hemen kendi hamurumuzu alıyoruz. Streç kağıdımızı alıyoruz arkadaşlar. Şöyle açıyoruz. Bir miktar. Ve açık renkte olan hamurumuzu strecimizin içine koyuyoruz. Şimdi şöyle yuvarlayacağız arkadaşlar.
Bunu bir kenarda dinlendireceğiz. Daha sonra kırmızı hamurumuza geçeceğiz. Kırmızı hamurumuzu şöyle tahtamızın üstüne alıyoruz. Ve hafif hafif açıyoruz arkadaşlar. Şöyle uçlarından keseceğim arkadaşlar. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Rulo haline döndürüyoruz. Bir çubuk yardımıyla şöyle ortasından bastıracağız arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen onu çok hafif kenara alıyoruz. Ve yeşil hamurumuzu alıyoruz arkadaşlar. Hemen hamurumuzun ortasına yerleştiriyoruz arkadaşlar yeşili. Yine çubuğumuzla şekil vereceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi dilim dilim kesip tepsimize yağlı kağıdımızı koyup dilim dilim kesip koyuyoruz ve yüz seksen derecede fırınımızda pişiriyoruz arkadaşlar. Elma dilimlerimiz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten harika görünüyor. Çok şirin, çok keyifli görünüyorlar arkadaşlar. Servis ederken de çok hoşunuza gidecek. Şimdi hemen fırınımıza koyup bir güzel pişiriyoruz kurabiyelerimizi. Elma dilimi kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Şimdi çok az bir çikolata erittim. Şöyle noktalar koyacağım. Bunlar da elmamızın çekirdekleri olacak arkadaşlar. Kurabiyeler arkadaşlar hem misafirlerinizin çok çok hoşuna gidecek, hem de evde çocuklarınız varsa onların da gerçekten çok hoşuna gidecek bir tarif oldu.
Elma dilimlerimiz tamamen hazır arkadaşlar. Şimdi servise hazırlamamız gerekiyor. Bütün olduğu gibi bitti. Şahane de görünüyor. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Şöyle görmenizi istiyorum. Şimdi bir de servis tabağımızı alalım. Servisimizi alalım. Orada görelim. Elma dilimlerimizi sunuma da aldık arkadaşlar. Çok fazla sunum süslemeye gerek yok. Kendi çapında zaten süslü ve güzel. Hemen şöyle bir tane. Muhteşem arkadaşlar. Gerçekten yapmanızı tavsiye ettiğim mükemmel bir tarifim bu benim. İstediğiniz şekillerde de yapabilirsiniz. Ama bu şekilde çok şık, çok şahane, harika göründü. Deneyin derim arkadaşlar. Şahane elma dilimlerimiz. Hem yapması kolay, hem görüntüsü şahane, hem lezzeti harika. Nefis bir kurabiye tarifini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa, destek olmak isterlerse kanalımda onları da görmekten çok mutlu olurum. Birazcık rahatsız olduğum için arkadaşlar ses tonum galiba biraz garip çıkıyor ama çok özür dilerim o yüzden. Böyle arkadaşlar, hepinize afiyet olsun. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.